Yanındaki Yanımdaki kim benim be? Benim ya. Bu etrafına bakıyorsun mu? Bakmıyorum kanka yok oturuyorum içeride. Sen niye bugün bana yürüyon ya? Bunu niye görmedin? Adamlar gidiyor solda bak. Anne de buradan vuruyoruz. Sağ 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 hile sağ sağ. Bebe. Düştü mü? Dikkat et. Acele etme. Seven, ne Değil, abi şu abi koku verseniz bana. Berk abi kendini smokla çıkıyor. Kaldırsana beni. <laughs> Oyuncaklar. Bana buz çözün. Adamlar da dürbün mü var belli ki ya. Atarım. Ya oynayacak bunlar belli yani. Oynamazlar. Geliyorlar lan. Abi çok vurdum. Abi koy düşürdüm arka, düştü. Önün gelen sana gelen var ya çok cana az. Bomba geldi sana dışarı çıkmasak. sakın. Destek, destek abi, bir de ben. Çok güzelsiniz, hadi. Mezar, kör kaldım, bir beni kaldırsın. Örüyorum. Çatma geliyor, onlar affediyor. Amına soldu, girebilirsin. Onlar çok iyi oynamayı bilmiyor Kolay açalım amigo? Gel bana. Arka varmış. Acele etme. Burada kalacağım. görüyor musun adamda dışarıda? Umarım adam yoktur. Ne Burayı alırsak oynarız. Tamam burada bizim adam yok. Tusa altı görüyor musunuz siz? Bakacağız şimdi. Arkaya bastılar galiba. Biri AVM ile pik gördün Bana göstermiyor. Onların aracı Uf. yok, sefti onlara Ya iki kişi daha vurayım. Çok güzel. Dışarı dön, Raşlayalım mı abi? Raşlayabiliyorsanız raşlayın. İki kişi raşlarız, siz gelmezseniz yok. Yok biz de buradan raşlayabiliriz ya, raşlayabiliriz. Gel gel gel. Kaldırın onu. Açık, lan onu. Açıklan mı? Açacağım. Biz çıktık aşağı siz de çıkın etrafını tamam. sarın oranın. Biz solda gireceğiz. Arabamız sert sönmüş, arabamız sert sönmüş. Biz yokuz. Acele etme bombalayın orayı. Çok güzel anladım. Düştü Helal. Ya yani benim gelişim. Bomba orayı dikkat et. Sıkıntı Eysi biraz. Neyse <laughs> <çeşerse>, bomba ya <laughs> Ben de ısırırım, beni Umarım başka bir yer gelmez, gecelim sana da. Acele etme. Bekleyin, aynen. Bize zaman kazanırız. Arkadaşlar, <laughs> bekleyin. Canın çok az. Bütün <laughs> acele etme. Allah belanı ya, vuramadım. Bu tarafa bak gör. Bir ben adamı kaldıralım şu an. Aynen. Ben dönüyorum. Biri Dönü sağ açılıyor. Hamid o bir elindir. sağ açılıyor. Direkt geri evet. gel. Kaptan niye bir tane vurmadın kanka? Kanka vurdum sen niye bugün bana yürüyorsun ya? Nasıl bir SLR kullanmak ya? Evet, o zaman evet bayağı hızlı SLR kullanıyorsun mezarcı. Hadi bakalım. <laughs> wow wow wow. Kötü zamanlama. Gerçekten kötü zamanlama mezarcı. Ne diyorsun? Kötü zamanlama. Öyle zevkli oluyor ama. <laughs> evet bayağı zevkli oluyor. Ama ee, karşıdaki adamı iyi darladın ya. Karşıdaki adamı iyi darladın. Ya çıkmayacağı belli bir şey oradan. Dedim bari döneyim arabaya bineyim, gideyim. Orada da şahane. Evet. Son maç değil mi bu? Evet. Aynen. Aynen. Evet şimdi arkadaşlar son 23 kişi. Eee turnuvanın üçüncü ve son maçı bu. Aha dilenci. Kaos dilenci mi yazıyor yoksa mezarcı yazıyormuş. Sevgi pütürcüğü basmış burayı. Vallahi var ya 10 kilim falan olsaydı yani or orada var ya böyle 12-13 kilim olsaydı ölseydim harbiden harbiden koyardı arkadaşlar. Lan ne güzel 12 kişi almışım. Ama sol tarafa bakıyorum 60 kişi kalmış. E bende 3 tane leş var. O maçın devam gelmedikten sonra oynamanın bir anlamı kalmıyor ya. Yani. Oyunda oyuncu kalmayınca ben salarım direkt oyunu. Önemsemem. İşlemci kaç dereceye geldiğinde telefon kapanıyor. Kanka ya benim telefona ne oldu biliyor musunuz? Annem odayı odamı temizlerken telefona su kaçırmış, Bardak varmış masada. Bardaktaki su telefona dökülmüş. Ben de bugün biraz telefonu overlocklayayım dedim. Olabildiğince ısındırayım dedim. İçindeki belki sıvı varsa sıvı böyle buhar olur uçar diye o yüzden ısındırdım telefonu. Evet bu sefer güzel bir şeyler yapacağız inşallah yani. Bu arada bu maç iyi adamlar vardı bir dakika bir dakika benim dikkatli oynamam lazım. Kanka orayı salın, orası benim yerim. Siz nereye gidiyorsunuz ya? Gidinceye falan atlayın. Lan mezarcı geldim benim mi vurdun Allah'ın cezası ya. Şans işte ya.